Değerli öğrenciler merhaba. 3. sınıf matematik problemleri her güne bir problem. Ali'nin cebinde 3 tane 50 TL, 4 tane 20 TL, 3 tane 10 TL var. Ali'nin toplam parası kaç liradır? Kaç tane 50 lira var? 50 lira 3 tane. Kaç tane 20 lira var? 4 tane. Bu da soru işareti. Kaç tane 10 lira var? 3 tane de 10 lira var. Bu da soru işareti. Evet, Ali'nin toplam parası kaç liradır cevap verebilmek için bu soru işaretleri, bulduğumuz soru işaretlerini toplayacağız. Yapalım o halde. 50 çarpı 3. 3 kere 0 0, 3 kere 5 15. 15 TL 50'likler. Hemen öbürüne bakalım. 20 çarpı 4. 4 kere 0 0 kere 4 8. 80 TL 20'likler. Bu 80, bu 150 yaptı. Onluklar kaç taneydi? Onluklarda 3 taneydi. Hemen ona da bakalım. Onluklarda 3 adet. 3 kere 0 0, 3 kere 1 3. 30 TL'de onluklar yaptı. Burada 30 TL. Şimdi ne yapıyormuşuz? Bu üçünü toplayacağız. 150, 80, 30. Toplayalım ve sonucu bulalım. 150, 80, 30. Bakalım Ali'nin toplam parası kaç lira? 0, 5, 8, 13, 16, elde var 1, 2. 16, 1, 2, 260 TL. Ali'nin toplam parası kaç liradır? Ali'nin toplam parası 260 liradır.